Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir dikdörtgen sorusu çözeceğiz. Katlama soruları biliyorsunuz Ö S Y M'nin de çok sevdiği sorulardan. Verilen bilgileri okuyalım. Çünkü yanda verilen bilgiler bizim için çok önemli. Doğru yerleştiremezsek sorumuzu cevaplayamayız. Bize verilen dikdörtgende B C D üçgeni bakın. Bunu çizmeye de bilirdi. Çizmiş ama B D köşegeni boyunca katlandığında C noktası C üssü noktasına geldi. Uzun kenarlar arasındaki açıyı bize yüz otuz derece vermiş. Yani nereyi kastediyor? D C üssü ve A B uzun kenarlarımız kesişti. Dolayısıyla buradaki açımız yüz otuz derece olacakmış. Bize sorulan ne? B D C açısı kaç derecedir? Şimdi katlama sorularında çok önemli neye dikkat edeceğiz? Uzunluklar üst üste gelir ve katlanan açılar üst üste gelir. Bu bizim için çok önemli. Yani D C uzunluğumuz bakın. Buradaki D C üssü uzunluğunun üstüne geldi. Bunlar birbirine eşit. B C uzunluğumuz da B C üssü uzunluğumuza eşit. Peki hangi açılar üst üste geldi diye bakarsak D C D B üçgenindeki alfa açımız katlandığında nereye gelecek arkadaşlar? Buraya gelecek. Üstüne gelmiş olacak. Aynı zamanda aşağıdaki C B D açısı da D B C üssü açısının üstüne gelecek. Katlanma sorularında açılar çok önemli. Bakın burada ne oluştu aynı zamanda hatırlayalım. Bir deltoid oluştu. Uzunluklarda da çok işimize yarar. Daha sonra ne yapacağız? Şimdi dikdörtgen temel bilgisine bakarsak karşılıklı açıları, kenarları birbirine paralel. Karşı bütün açılarımız doksan derece, doksanları biliyoruz. Karşılıklı kenarlarımız birbirine paralelse çok önemli temel bilgimiz paralellik varsa bunu bütün sorularda kullanırsınız. Paralellik var ise muhakkak açı taşı. Açı sorularında paralellik varsa muhakkak açı taşıyoruz. Burada paralellikle bakın şurada bir Z göreceksiniz. Alfa açımızı nereye taşıyacağız? Buradaki açımıza taşıyacağız. Alfa. Dolayısıyla burada bakın ikizkenar bir üçgen oluştu. Bu aynı zamanda uzunluk sorularında da çok işimize yarar. Burası ikizkenar oldu. Ve üçgenin iç açılar toplamı nedir arkadaşlar? yüz seksen. Dolayısıyla iki alfa artı yüz otuz yüz seksene eşit. iki alfa elli derece, alfa yirmi beş derecedir. Afiyet olsun.